dünya bir imtihan Bu imtihanda başarılı olana daha büyük insanlar var. Sanık Ali Kalkacı'nın Bu asker gidecektir. Bu bayrak Necel'in. Sayın Bakanım, al derdiye esnafı, derdiye esnafı. Türkiye sevgiler, gurur duyuyor. Türkiye'sine yine taşları koymaya devam edin. ...umut yeniden doğdu. Allah, yan ve yardımcımız olsun diyor. Kurşun ...bir daha, bir daha... Bu kardeşlerimi... Osmanlı'nın akıncıları olarak görüyoruz. Buge bozuldu. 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 Başbakan Erdoğan 12 Eylül referandumuna evet diyen herkesi kandırmış, yüz üstü bırakmıştır. O acaba yolsuzluklar nasıl yapılır? Ben bunlara nasıl kılıf hazırlarım? Bütün düşüncesi bunun peşinde ve bu kanunda bunu açıkça gösteriyor. Hizmet Hareketi'nin bireyleri AK Parti prensipler üzerinde Avrupa Birliği, demokratikleşme, çoğulculuk gibi oylar verdi. 2010'da bu sihir, bu büyü bozuldu. Ee, biz dershaneleri kapatmıyoruz, dönüştürüyoruz. Kapatmadan ziyade dönüştürmeden söz etmek daha doğru. Bunların dersanelerini kapattık diye öyle dediler biz reforme ediyoruz. Bu bir değişimdir. Çünkü milletimizi adeta sülük gibi emdiler. Dershaneler konusunda milletin üzerine karabasan gibi çöken sorunu inşallah ortadan kaldırıyoruz. Çünkü bunun içinde de paralel yapının farklı hesapları var. Bu hesabın da bir an önce bozulması gerekiyordu. Bunların dershanelerinde Artık çocuklarınızı bırakmayın. Bunların okullarına çocuklarınızı göndermeyin. Bize devletin okulları yeter. E şu an kapatıyorsunuz zaten. E dönüştürüyoruz efendim. Kapatmıyoruz falan. O işin aldatmacasıdır, kandırmacasıdır. Yargıyı yürütme organına teslim edeceğiz diyorlar. Ya böyle devlet mi olur? Türk milletinin egemenliğine karşı bir darbe fiili darbe girişimidir. Hükümetimizin yolsuzluk söz konusu olan bir yerde yolsuzluktan yana tavır almasını hiç kimse beklemez. Sayın Başbakan'ın istifa etmesi gerektiğine inandığımı ifade ediyor. Yüce milletimize saygılar Oligarşik yapı demek aşırı kibirli ve kendisinden başka hiçbir güç tanımayan yapı dediğimle galiba çok örtüşüyor. Bu ülke tankla, topla, tüfekle alınamadı ki ses kayıtlarıyla teslim alınabilsin. Konu efendim pedagojikmiş. Yok efendim. Konu kriminolojik arkadaşım. Sen yolsuzlukta reform yapıyorsun. Gemi var, gemicik var. Bugünkü ortamı cemaatle savaşa çevirip, pisliklerinin üstünü örtmeye gücü yetmeyecektir. Böyle bir yolsuzluk hiç görmedim. Bu yolsuzluğun filmi de yapılacak, romanı da yazılacak. Benim İsviçre bankalarında bir Allah kuruşu param yok ki bunu ispat edeyim. Yolsuzluk iddia ve ithamlarını elbette biz de ciddi aldık ve gereğini yaptık. Türkiye'yi sattığını söyleyen çevreler ona danışmanlık yapıyorlar. Şu yoksulluk ve rüşvetin bir dibine girdik deyip göreceğini görecek. Benim evlatlarıma helal lokma yedirmediğim halde bizim rahmetimiz gazabımızı aşacaktır inşallah. Sen nasıl Müslümansın ya? Bizden alıyor, götürüyor, Yahudi'ye faiz diye ödüyor. Bu yolsuzluğun bakmış bu hükümet hala bundan. Ortaya çıkan yolsuzluk örtbas ediliyor. Başbakanın yüreğine korku girdi. İhanet kültürünün ustasıdır. Müzik ben Tayyip Erdoğan ile demokratik bir Türkiye'nin inşa edilebileceği kanaatinde değilim. İnansa inans, itansa itans. KCK neyse onlar da aynı kefededir. Sizi böğürte böğürte bu ülkeden çıkaracağız dedim biliyetlerini biliyoruz. Biz kimin kimlerin bahçesi olduğunu çok iyi biliriz. Ölmenin ne olduğunu çok iyi biliriz. Ne yaptıklarını bilmiyoruz. Zulme alet oluyor. Eşlerine ihanet edenleri mağdur olarak göremeyiz. Sayın Baykal sana da sesleniyorum. Hala daha sen niye bekleyeceksin? Pensilvanya'dan aldığım üzüntü ve destek mesajlarının samimiyetine inandığımı da söylemek isterim. Üç buçuk yıl boyunca e, hiçbir somut veri, bulgu, kanıt ortaya çıkmamıştır. Ben aynı noktada olmaya devam ediyorum. Geç o işi geç. Senden olsa olsa ancak İstanbul'un Kalesinde kasetçi olur kasetçi ya. Bu özel değil özel değil bu genel genel. Bu ses kayıtlarının içeriği özel değil. Genel, genel, genel ahlaksızlığın danışması. Kasetle gelirsen yine kasetle gidersin. Sayın Başbakan utanmıyor musun? Ses kayıtlarıyla gelmedik biz. Kaset olayında kim kazanç sağladı? Ben paralel devlette de kullanmadım, cemaatle de kullanmadım. Biz birkaç tane çapulcunun o meydana gelip tahrik etmesine biz pabuç bırakmayız. Adli tıp raporlarını nerenize koyacaksınız? Gezicilerle paralel örgütün patronu bir. Sizi gidi geziciler sizi. Ya gezseniz yine kar. Hep yatıyorsunuz. Ya bize kimse çevre dersi vermesin ya. Kaba taştaki olayın faillerini de bulacağız. Eğer evet. Bir savcılık görevi bize yüklenmeye çalışılıyorsa biz milletin savcısıyız. Arı kovalına çomağı soktukça birileri ciddi manada rahatsız oluyor. Türkiye'de temiz eller operasyonunu yapanlara saygı duysunlar. Pişleme gibi bir sanatımız yok. Hiçbir kimse hakkında bir fişleme yapmadık. Bunu ahlak dışı sayarız. Fişleme vardır diyenler yalan söylüyorlar. Türkiye'nin resmi dili Türkçe. Benim milletimin dili tektir. Ben ne tek dil dedim, ne tek dildim. Hiçbir yerde benim böyle bir ifadem yok. Biz varsa siz de varsınız. Biz yoksa siz de yoksunuz. Senin ağ babaları neymişti ağ Kimsin? Kim? Kimsin? ne hoca efendiyle ne o cemaatin milyonlarca perdinden birisiyle bir kavgamız yok. Bunların gazetelerini de okumayın. Kökü ta Osmanlı Cihan Devleti'nde, kökü ta Sakarya'da, Dumlu Pınar'da, Kurtuluş Savaşı'nda olan bir büyük hareket, bir büyük davadır. Kapılarınıza ablalar gelebilir. Kapıyı çalanlara şunu deyin. Başka kapıya. Biz ayırmanın, bölmenin, çatıştırmanın diliyle değil, kardeşliğin diliyle konuşacağız. Diyor ki Fahri Kainat Efendimiz, Peygamberimiz. Birbirinizi kıskanmayınız. Birbirinize kin tutmayınız. Birbirinize çirkin sözler söylemeyiniz. Sustum, sustum, sustum. Artık dayanılmaz hale geldi. E bazen tabii insanız yani bizim de sigorta atı veriyor. Sen kimsin ya? Kimsin sen? Sen kimsin ya? Haşhaşiler denilen gözü dönmüş bir gizli örgütün devlet bünyesini nasıl esir almaya çalıştığını asırlar önce millet olarak yaşadık ve gördük. Bunların inine gireceğiz. İnine virüs vücuda girmiş. Okyanus ötesinden bu sürece destek veren kardeşlerimi kutluyorum. Ananas bunun kod adıdır, kod. Bunların hesabını soracağız bunlara. Kendinize kurşun asker mi yetiştireceksiniz? Son çeteyle mücadele ediyoruz. Yalancı peygamberleri, saht, sahte velileri, içi boş, kalbi boş, zihni boş, alim müsveddelerini tarihin çöplüğüne mahkum etmiştir. Bunlarda yalan var. Önemli olan soy, soy. Bunlarda takiye var. Hedef yahu diyorum. Bunlarda iftira var. Casus deyince çok rahatsız oluyorlar. Kökü sağlam, kökü ta Selçuklu'da. Haşhaşi deyince çok rahatsız oluyorlar. Bunlarda fitne var. Siz bir çete oldunuz çete. Bir örgüt oldunuz örgüt. Öncülük bunlardan faziletlidir. Ya bunlar vatansever değil be. Türkçenin dünyaya yayılması noktasında çok önemli bir adım. Bitsin bu hasret diyelim. Pensilvanya'daki bir zat var. 17 Aralık komposunun fikir babası Türkiye'yi Pensilvanya'dan karıştıranlara hesabımız var. Zalimler için yaşasın cehennem. Çünkü onları ancak Orası patlattı. Gönül dili Türkçe'ye sevdalanmış yürekler barış elçileri vardı. İmamları var, cami imamı değil ha. Paraç toplayacağız. paraç. Genel başkanınız kainat imamı, o da Pensilvanya'da, onu da çağırırsınız. Partinizi kurun, öyle gelin değil. AKP diyenler siyasi etiği hiçe sayarak bunu edep dışı söylemek dediler. AKP demek, Aslında koparma partisi demek. Ben satacağım da emkina atölyeyeceğim ben! O davranıp bize zam veriyorsunuz! Kutulara doldurmaktan bize para almıyor! Tamam, utanın! Bu işin sonu neye varır ben bilmiyorum. Sen devletsin, sen bilirsin. Gayrı hükmü sen ver kurban. Suç kimde? Hikayetim var, cümle yasaktan Dillerimi, hakimi bağlasan durmaz Gün olur yerle, yeksan olurum Gün olur şahım Susmasan olmaz Dil dursa hakim bey Tende can durmaz Yazsan olmuyor Yazmasan olmaz Kaleme tedbir komak tek durmaz Şikayetim var Cümle yazsak da